Emekçileri Sendikası Genel Başkanı Hüsnü Yıldırım'a söz veriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Hepinizi Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Genel Merkezi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biliyorsunuz bugün sağlık emekçileri ülkenin bütün hastanelerinde iş bıraktı, üretimden gelen gücünü kullandı. Niye bunu yaptı? Yıllarca söylediklerini bu iktidara anlatamadığı için yaptı. Üretimden gelen gücünü kullandı. Yıllardır sağlıkta dönüşüm politikalarıyla bugün yaşadığımız sağlıksız ortamı yaratanlar bizleri bugün bu noktaya getirdi. Bizler bunu zaman zaman eylemlerle, zaman zaman açıklamalarla bunu ifade ettik, yürüyüşlerle ifade ettik. Anlamadılar. Hala da anlamıyor. Mecliste çıkardıkları yasa bugün biz şunu söyledik. Mecliste çıkardığınız yasa bugün hekim ve diş hekimleri arkadaşlar için yoksulluk sınırı seviyesinde bir e, iyileştirme olabilir. Bunun bütün sağlık ve sosyal hizmet emekçilerine mutlaka ve mutlaka yapılması gerekiyor. Çünkü bugün geldiğimiz noktada ülkedeki ekonomik durum ortada. Bunu görmüyorlar ve sağlıkçılar da bugün bunu ifade eden eylem ve etkinliklerine devam ediyor. Bundan sonra şunu yapacak sağlık emekçileri. Hastanenin tüm birimlerinde, hastanenin tüm çalışanlarıyla birlikte iş yeri meclisleriyle bunu oluşturarak, bu iş yeri meclisleriyle sorunları biriktirerek, bu sorunlarıyla birlikte sorunlarımız e, iktidar tarafında çözülmezse çok daha büyük eylem ve etkinliklerle bunu e, hayata geçirecek. Biz şunu söylüyoruz yıllarca. Ülke Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Biz yıllarca şunu söyledik ve bunun için mücadele ettik. Halkımıza ücretsiz, nitelikli sağlık hizmeti sunmak için. Bunu da pandemi döneminde hayatımız pahasına yerine getirmeye çalıştık. Görmeyenlere bir daha söylüyoruz. Bugün Türkiye'nin bütün hastane